Bitkilerin gizli interneti. Bugün sizlere çok ilginç bir sorunun cevabını aramak için buradayız. Bitkiler de konuşur mu? Bu sunumda ormanların derinliklerindeki gizli bir interneti, yani bitkilerin sihirli iletişim dünyasını keşfedeceğiz. Şimdi size birkaç soru sormak istiyorum. Hiç düşündünüz mü? Sessizce duran o güzel ağaçlar acaba birbirleriyle haberleşiyor olabilir mi? Peki ya bir bitki susadığında yanındaki arkadaşından yardım isteyebilir mi? Bu soruların cevabı kocaman bir evet. Bilim insanları bitkilerin sandığımızdan çok daha zeki olduğunu ve kendilerine ait gizli bir dilleri olduğunu keşfetti. Peki, bu gizli dil nasıl çalışıyor? Bitkiler toprağın altında gözle göremediğimiz incecik mantar iplikleri ile birbirlerine bağlıdır. Bu iplikler milyonlarca küçük kablodan oluşan dev bir ağ kurar. Tıpkı bizim kullandığımız internet gibi. Bu ağ sayesinde bir ormandaki bütün bitkiler birbiriyle sürekli iletişim halindedir. Hatta bilim insanları bu sisteme bizim kullandığımız World Wide Web'e benzediği için Wood Wide Web diyor. Yani ormanın geniş ağı. Peki bu gizli internet üzerinden birbirlerine ne gibi mesajlar gönderiyorlar? Yani ne konuşuyorlar? İşte ilk mesaj türü: Dikkat, tehlike var. Düşünün ki bir ağacı zararlı bir böcek kemirmeye başladı. Ağaç bu saldırıyı hemen hisseder ve mantar ağı üzerinden komşularına acil bir kimyasal uyarı sinyali yollar. Bu mesajı alan diğer ağaçlar kendilerini korumak için hemen yapraklarında böceklerin hiç sevmediği acı bir tat oluşturmaya başlar. Ne kadar akıllıca, değil mi? Kısa bir duraklama. Bir diğer önemli mesaj ise yardım lazım. Eğer bir bitki susuz kalırsa ya da topraktan yeterince besin alamazsa yine bu ağ üzerinden komşularına bir yardım çağrısı gönderir. Büyük ve güçlü ağaçlar bu çağrıyı duyar ve kökleri aracılığıyla küçük fidanlara su ve besin yollarlar. Tıpkı annelerin bebeklerine bakması gibi. Bu inanılmaz ağ sadece bir mesajlaşma sistemi değil. Aynı zamanda harika bir kargo servisi gibi çalışıyor. Ormandaki uzun boylu, büyük ağaçlar bol bol güneş ışığı alır. Bu sayede kendileri için çok fazla besin, yani şeker üretirler. Ama bu besinin hepsini kendilerine saklamazlar. Fazla olan besini toprağın altındaki bu ağ üzerinden gölgede kalmış ve yeterince güneş alamayan küçük fidanlara gönderirler. Bu sayede bütün orman birlikte büyür ve sağlıklı kalır. Peki tüm bunların bizim için anlamı ne?
Bu keşif neden bu kadar önemli? Çünkü bu bize şunu gösterdi. Bir ormandaki her bir ağaç aslında tek başına değildir. Hepsi birbirine yardım eden, birbirini koruyan büyük bir ailenin parçasıdır. Bu yüzden bir ağacı koruduğumuzda aslında sadece o ağaca dokunmuş olmayız. Ayaklarımızın altındaki bütün o gizli ağı ve ona bağlı olan yüzlerce bitkiyi de korumuş oluruz. Artık bu büyük sırrı siz de biliyorsunuz. Bir dahaki sefere bir ormanda yürüdüğünüzde bir anlığına durun ve düşünün. Ayaklarınızın hemen altında sizin göremediğiniz kocaman ve canlı bir dünya var. Orada bitkiler fısıldaşıyor, birbirlerine yardım ediyor ve kendilerini koruyorlar. Unutmayın, doğa sandığımızdan çok daha akıllı ve çok daha sihirlidir.